2020 yılı engellilere erişim yılı olarak ilan edildi. Cumhurbaşkanı'nın kendi ifadesidir. Bundan dolayı biz de pandemi döneminde zorluk çeken, evde sıkıntı, ruhsal bir takım bunalımlara uğramış insanlarımızı tedavi amaçlı piknik talep etmişlerdi. Biz de denizi önerdik. Deniz şeklinde. Daha çok sevindiler. Çünkü işlerinde hiç deniz görmeyen de varmış. Bu konuda ilk girişimimiz köy muhtarlığına oldu. Köy muhtarlığı dedi ki bu olay beni aşar. Bizim devlet büyüklerimiz var. Bu beni aşar. Siz ilk önce şeyden başlayın dedi. Yani kaymakamlıktan silsile yoluyla gidersiniz. Kaymakamlığa yaptığımız müracaat sonucu Kaymakam Bey'in kendi ifadesi olarak siz dilekçenizi verin. Bu dönem çok stratejik ve şey bir dönemdir. Hassas, narin bir dönemdir. Ben size bu konuda izin vermem mümkün değil. Benim bilgim olsun. Yani siz birey olarak yapma şansına sahipsiniz. Dernekler masasından ceza gelmemesi için mutlaka bir belge olması gerekiyordu. Biz de izin mahiyetinde olmasa da bilgi anlamında bir dilekçe bıraktık. Süreç ilerledikçe eskiden beri kalmakta olan deniz sakinlerimiz gelip gitmeye başladılar. Merak uyandı. Sandalyede gezen işte ya da engelli olarak bastonlarla gezen insanları görünce başladılar merakla gelip gitmeye. İşte muhabbete gelmeler, çay gibi bir takım şeyler getirmeler insanlar ilgi uyandırdı. Engelli insanlarımız da ilk defa böylesi bir ortamda bulundukları için sevindiler. Yeni insan yüzü görüyorlar. Yeni bir hava, yeni bir teneffüs hakkı, yeni bir şey onlar için, yeni bir ufuk. Fakat sevincimiz kısa sürdü. Denize sıfır evi olan bir bayan, gece gürültü yapıyorsunuz, ateş yakıyorsunuz, duman bizi rahatsız ediyor, işte tuvaletinizi bizim duvara doğru yapıyorsunuz gibi bir takım şeylerde bulundular. Oysa biz hepimiz biliyoruz ki engellilerimizin yalnız başına tuvalet ihtiyacını dışarı yapmaları mümkün değil. Klozet gibi bir takım şeylere oturmak zorundalar. Bunların bir karalama olduğunu anladık. Daha sonra bayan hakkında araştırma yaptık ve sahilde hiç sevilmeyen bir kişilik olduğunu öğrendik. Gelip gitmeler başladı kesilmeye o bayan sayesinde. Sürekli jandarma gelmeye başladı. Sizin izniniz var mı? Gibi. Bu arada kaymakamlığa bir dilekçemiz olduğunu söyledik.
Dediler ki ibraz edin. Bu arada orada kalan diğer çadırlar da var. Sanırım bizi onlarla mı karıştırdılar bilemiyoruz. Kampın sınırları belli olmadığı için, kamp yönetmeliği de yapmadığımız için, izin de alamadığımız için biz o olayı kontrol etme noktasında olamadık zaten, olamayız da. Bu süre zarfında bu tür huzursuzluklar çıkaran bayan en sonunda valiliğe gitti. Videolar olduğunu, videolarda kendilerine küfür edildiğini, valiliğin, valiye ve kaymakama küfür edildiğini, böyle bir şey mümkün değil. Biz devlet büyüklerimize her zaman saygılıyız. Engelli yurttaşlarımızın talebi bizim tatil hakkımız kısıtlanmasın, biz burada kalalım, bize kimse dokunmasın, biz kimseye zararımız yok, biz tatilimizi yapmaya geldik, bizimle uğraşmasınlar diyor dedik. Fakat bu süreçte bayan arkadaşımız valilikle de yetinmeyip buraya il özel idaresini göndererek tutanaksız bir şekilde çadırlarınızı ve karavanlarınızı alın, burasını terk edin şeklinde bir demeçle jandarmada yanlarında böylesi bir şeye gidiyorlar, tehditvari bir şeye gidiyorlar. Riayet etmediğimiz takdirde de çadırların sökülüp atılacağını belirterek bir şekilde insanları korkutuyorlar ve insanlar çadırlarının yanında şu an tedirgin bir şekilde beklemekteler. 3621 sayılı Kıyı Kanunu'na göre toplum yararlanmasına güneş, kum, tatil, deniz gibi sahil olanaklarından yararlanma her vatandaşın hakkıdır. Kamu yararı gözetilmelidir diyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği 2020 yılı erişim yılı olarak ilan edilmiştir. Hani bu mudur erişim? Ve sevgili valimizden de şunu talep etmiştik. İzin verilemiyorsa biz burada birey olarak kalalım. O da kendisi evet birey olarak kalabilirsiniz. Ben size ihtiyaç anlamında neler eksikse onları göndereceğim demişti. Sahilde geçimsiz bir bayanın şeyini engellere mal edip vaz mı geçildi acaba? Biz bekliyoruz yani hala bekliyoruz. O engelli arkadaşlarımız da orada bekliyorlar. Her vatandaşın olduğu gibi birey hakkımızı kullanarak deniz, kum ve şeyden yararlanalım. Engelleri engelleyeni ben engellerim diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. İşte burada engeller engelleniyor. Tebligat gelmeden de o alanı boşaltmayacağımızı buradan beyan ediyoruz. Tebligat geldiğinde de dava hakkımızın saklı olduğunu, bu kıyı kanunun bütün vatandaşlara yönelik bir işlem olduğunu söyleyerek minnettar oluyoruz engellerimiz adına bu sorunumuzu dillendirdiğiniz için.